Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Boğa burcu bayanlarımız sizler için 15-30 Haziran 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Güneş Venüs burcunuzu baz alın. Yükselen burcunuzu da seyredebilirsiniz sevgili boğa bayanlar. 15-30 Haziran 2022 Boğalar. Şu an durumunuz, gidişatta ne olacak? Siz bu durum karşısında ne yapacaksınız? Nasıl hissedeceksiniz? Ve sizler için sonuç. Az önce koçlara geldi bu kupa kraliçesi. Boğa kadınlarımız 15-30 Haziran 2022. Şu an durumunuz, gidişat, siz, sonuç. Burada az önce dedim ya, koçlara geldi böyle bir enerji, kupa kraliçesi ve burada da bir kadın enerjisi görüyoruz. Yani iki tane bayan görüyoruz burada. Bayanlardan birisi çok stresli, çok sinirli, çok sert, çok soğuk. Düşünceleri artık o kadar kendini doldurmuş ki ağzından dumanlar çıkıyor. Birisiyle aranızda soğuk enerjiler olabilir boğalar. Bu insan artık bilmiyorum, ikizler, terazi, kova da olabilir veya hukuki işlerle ilgili bir durum da olabilir, doktor durumlarda olabilir ya da bir arkadaşınız, kardeşiniz, ortağınız, her kimse, kayınvalideniz, görümceniz kimdirse bir bayanla aranızda soğuk enerjiler var. Kadın, bayan size karşı çok sert, çok agresif. Siz kupayla gidiyorsunuz. Yani kupayla bir anlayış göstermeye çalışıyorsunuz insana. Gönül almaya çalışıyorsunuz, barışmak istiyorsunuz. Belki de anlayış, empati, bu ters de olabilir. Yani bu sizin de ruh haliniz olabilir. Çevrenizde böyle bir kupa kraliçesi var. O size anlayışla, merhametle, anacan tavırlarla, sevgiyle, duygusal bir yaklaşımla size sizin gönlünüzü almaya veya size yardım etmeye de çalışabilir. Peki bakalım durumunuz nedir? 6 kupa ve ay kartı geldi. 6 kupa geçmişimizdir. Soyumuzdur, ailemizdir, karmik süreçtir, karmik borçlardır, ekslerimizdir, daha önce arkadaşlık ettiğimiz insanlardır, akrabalarımızdır, aile büyüklerimizdir, aile küçüklerimizdir. Burada yaşlı kadınlar ve küçücük çocuklar görüyoruz. Yani bu nedir? Geçmişimiz ve geleceğimizle ilgili karmik bir süreçten geçiyoruz. Ya da direkt akrabaların etkisi var bu duruma. Ya da geçmişin etkisi var bu duruma ve ay karanlık bir durumdur. Karanlık partnerliktir. Problemli bir durumdur. İşin içinden çıkamıyoruz. Önümüzü göremiyoruz. Korkular, endişeler, gizli düşmanlıklar olabilir.
Gece uykusuzluğu olabilir, endişeli ruh haliniz olabilir, kadınsı enerjilerinizin sürekli değişimini yaşayabilirsiniz. Yani hormonlarınız sürekli bir değişim gösterebilir. Ama daha çok dediğim gibi problem, endişe, korkular, karanlık durum, bu işin içinden nasıl çıkacağım diye kurtlar aya bakıp uluyorlar. Peki gidişatta ne oluyor? İki tane kılıç altılısı geldi. Şimdi burada bir bilgi aramak var. Bilgisayarın başında oturmuş birileri bilgi arıyor. Bu erkek de olabilir. Gidişatta erkekleri görüyoruz. Şimdi bayanları burada bıraktık. Erkekler var gündemde. Bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Bu size yakın insanlar da olabilir. Uzaktan uzağa birisiyle yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler, bilgi aramalar, yolculuklar olabilir. Ticaretçi var burada bir tarafta da. Yani iki kılıç altılısı etki ve gidişat. Etki nedir? Bilgi arıyoruz, bir yola çıkıyoruz. Bizden uzak mesafede birileri var, onlarla yazışıyoruz, konuşuyoruz. Ya da birileri bizim için yollar arıyor, bilgiler arıyor veya araştırma yürütüyorlar. Ve yine de burada bir uzaklık, bir mesafe, bir yolculuk var. Biz bir yere de gidebiliriz, birisi bizden uzaklaşabilir. Biz birisinin peşinden böyle bakabiliriz, bizim peşimizden de birileri bakabilir. Ya da iki tane erkek var uzak yolda sizden, onlarla ilgili bir yazışma, konuşma, haberleşme ya da fiziksel olarak bir yolculuğunuz var. Bir yola çıkıyorsunuz. Peki siz bu durum karşısında yıldızlar var burada. Yıldızlar romantizm durumudur. Platonik aşktır veya uzak hayaller, hedeflerle ilgili bir durumdur. Bu sizin kendi hayallerinizdir. Bu sizin kendi duruşunuzdur ve burada tilki var. Tilki nedir? Bu başka bir bayan da olabilir. Sizden uzak mesafede bir bayan da olabilir. Yıldız gibi parlıyor bu kadın. Ya da kendinden emin ya da soğuk yapıyor size. Buradaki kılıç kraliçesi gibi burada da soğuk yapıyor. Ve siz belki o kadına bir şeyle gidiyorsunuz. Burada tilki. Şimdi tilkinin bir takım anlamları var. Bazı durumlarda tilki profesyonelliktir, akıldır, zekadır, taktikler uygulamaktır. Bu soğukluğu ortadan kaldırmak için. Bir şeyle, bir hediyeyle kadının gönlünü almak için gideriz. Veya hayalimizde bir şey var, onu elde etmek için birilerine böyle bir planlar kafamızda, taktikler uygulayarak ona yaklaşmaya çalışırız. Bazı durumlarda tilki yalan dolan, bazı değil de genel olarak böyledir. Yalan dolan, kandırmaca, birilerinin bir şeyinden yararlanmaya çalışmaktır. Burada tilkinin ağzında tavuk var. Tavuk bu tilkinin değil. Bu evin tavuğudur o. Almış tilki kaçırıyor. Yani tilki nedir? Bir kurnazlıktır. Bir Temiz olmayan bir enerjidir. Yani bunu siz yapıyorsunuz demek istemiyorum boğalarımız ama siz bu durum karşısında dedik ve size böyle bir kart geldi. Yani nasıl yumuşatabilirim onu düşünüyorum arkadaşlar. Arabulucu insanlar olabilir. Siz birilerinin arasını yapmak isteyebilirsiniz. Tilkilerde evet öyle bir enerji de var. Arabulucu insanlar da olabilirler bunlar. Avukatlar olur, emlakçılar olur veya sizin aranızı birisiyle yapmaya çalışan birisi olabilir ya da siz birisinin arasını biriyle yapmaya çalışıyor da olabilirsiniz. Burada küsmüş insanlar olabilir. Ya da size soğuk yapan, uzaklaşan bir enerji var ya da sizin uzak hayalinizle, hedefinizle ilgili bir durumunuz var. Bununla ilgili bir kurnazlık, bir şey, bir taktikler uygulayarak buraya doğru gitmek istiyoruz. Ne elde ediyorsunuz? Güzel enerjidir. Bazılarınızda bu sizin kendi güzelliğinizi, seksiliğinizi, cazibenizi kullanarak böyle bir soğuk yaparak insanları peşinizden sürükleyebilirsiniz. Hani ben uzağım, ben soğuğum, ben yıldız gibi parlıyorum. Hadi sen bakayım ne yapacaksın benim için. Burada uzak mesafe durumları var. Ve ne oluyor sonuç olarak? İki kupa güzel enerjidir. Anlaşmalar var, partnerlik var, hediye durumları var ve değnek kralı. Değnek kralı aslan, koç, yay da olabilir veya bu eş değil. Bu bir iş yapan insandır bizler için, ya sevgilidir ya da aktif hareketli bir insandır. Bununla bir anlaşmamız var, bununla bir partnerliğimiz var. Bu insan, siz bir taktikler uygulayarak bu insanı peşinizden sürükleyebilirsiniz. Uzaktan uzağa yazışmalar, görüşmeler var. Ama burada bu geçmişte tanıdığınız insandır. Yeni bir insan değil bu. Peki. İki kupa neyle ilgilidir? Değnek kralı size ne getirecek? Boğalar. İki kupa. Burada bir duraklama var. Pauza var. Bekliyoruz. Geciken finans durumları var. Stabillik var. Sizden yaşça küçük bir erkek de olabilir bu. Boğa, Başak, Oğlak. Bu değnek kralının aklında ne var? Burada bir bitiş var, ölüm var, bitmiş bir durum var. Transformasyon var ve sizinle ilgili ne olacak? Size ne getirecek değnek kralı? Yollar arayacaksınız arkadaşlar. Bilmiyorum, ben sizin yerinizde olsam pek de güvenmezdim bu değnek kralına. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada bir çocuksu enerji var, anlaşıyorsunuz. Evet, bir partnerlik var ama burada tilki var, burada da duraklama var.
Bu değnek kralının bir transformasyon durumu var. Bir şeyden geçiyor bu insan. Yalnızlığına bürünmüş ve uzun zaman bu yalnızlığında kendisini böyle bir yalnızlığa verecek, yollar arayacak ve zamana yayacak birçok şeyi. Bir iş vaadi varsa sizin için bilmiyorum, bu çok uzun sürebilir. Yani bekletebilir sizi. Ya da size bir yardımda bulunacağını söyleyecekse bu insan yine de uzun zamana yayabilir ve burada kılıç kraliçesi var. Kılıç kraliçesi bu kadındır. Bakın size bir ay daha geldi. Burada bir ay daha var. Burada da gönül işleri var, yol ayrımı. Aynı kılıç kraliçesi. Bu erkeğin eksi olabilir bu insan. Daha önce iş yaptığı bir kadın olabilir. Burada karanlık bir durum var, gizemli bir durum var. Bu erkek de bu bayana bakıyor. Yani bu sizin sertliğinizse, soğukluğunuzsa, sizsenizse bu. Burada kupayla davrandınız. Burada da taktikler uyguladınız. Burada bakacaksınız ki bu insan geciktiriyor bir şeyler, vaatler ama boş vaatlerde bir harekete geçmiyor. Oturmuş öyle koltuğunda rahat rahat. Yollar arıyor, bilmem bir şey zamana yayıyor. Bu sizi de kızdırabilir. Burada her ne kadar bu durumdan çıkıp kupalı enerjiye bürünseniz de yine de sonuç olarak bu bayan siz olabilirsiniz. Yine de kılıcı elinize alıp bir netlik isteyebilirsiniz. Ne istiyor bu kral? Siz ne istiyorsunuz bu kraldan bakalım? Siz boğalar kraldan ne istiyorlar? Değnek kralından siz ne istiyorsunuz boğalar? Siz bir bakın siz hem tılsım kraliçesi olmak istiyorsunuz, güvence istiyorsunuz, finans istiyorsunuz, sağlamlık istiyorsunuz, bir haber, bir mesajlaşma, bir başlangıç ve bir doyum yaşamak istiyorsunuz. Peki değnek kralı ne istiyor? Ne istiyor sizden değnek kralı, niye geldi? Değnek kralı hayal kırıklığında burada bir yıkılmış kupaları var bu insanın. Bir net karar var burada, finans durumları var, düzgün bir yaşam tarzı var burada ve bir netlik istiyor değnek kralı. Peki sonuç olarak size bir yardım olacak mı bu insanın bakalım. Değnek kralının boğa kadınlarına bir desteği, bir yardımı olacak mı sonuç olarak? Arkadaşlar şimdi şöyle, siz eş durumundaysanız, bu insanın eşiyseniz siz stabilliğinizi koruyorsunuz. Yok bu insan başkasının eşiyse Onun oradan gideceğini bekliyorsanızsa yok, bu gidiş olmayabilir. Siz böyle bekleye bekleye kalabilirsiniz. Finans durumuysa sizin elinize bir finans geçebilir. Ondan sonra bu uzaklaşma enerjisi var burada. Ve bu insan net bir şekilde gidiyor ve siz bekliyorsunuz böyle. Alacağınızı alabilirsiniz. Finans olarak bir şeylerden yararlanabilirsiniz. Ama sonra bu insanın uzaklaşması var, bir netliği var ve durumu yine de bir beklemeye almak var. Yani bekletebilir insan sizi sonra yine de. Yani ilk başta ne elde ettiniz ettiniz. Tılsım kraliçesi güzel bir enerjidir. Evet finanstır, evet sağlamlıktır, güvencedir. Ondan sonra bu insan uzaklaşabilir. Net bir konuşmalar olabilir aranızda ve böyle bir bekleme durumunuz olabilir. Bu başkasının eşi ise eşiyle arasında bir takım sıkıntılar çıkabilir. Onun için sizi beklemeye alabilir. Sizin eşinizse siz sağlam stabil durumunuz var, koruyorsunuz. Evet, biraz soğukluk, uzaklık olabilir aranızda. Bu bitiş değil ama bir süre bir zamana yayma durumunuz da olabilir. Boğalar. Burada da kaç tane bayan görüyoruz. Değnek kraliçesi var, imparatoriçe var, problemli, karmaşık enerjiler, durumlar var. Artık kendi durumunuza göre bakın arkadaşlar. Bu aslan, koç, yay da olabilir. İmparatoriçe bu insanın annesi, eşi de olabilir. Sizin çevrenizde böyle bir bayanlar da olabilir. Bu bayanların karmaşık enerjisi var burada. Yani 3 tane bayan görüyoruz masada. Bu sizsiniz. Değnek kraliçesi kimse artık aslan, koç, yay. Burada da bir imparatoriçe var. Aile durumları var. Ailevi mevzular var ve karmaşık enerjiler, ilişkiler var sevgili boğalar. Yani merak etmeyin. Bakın evliyseniz evinizde sıkıntı yok. Finans durumuysa bir takım, bakın sizde burada tilki var. Bu tilki niye geldi size? Nedir bu tilkiyi ben merak ettim. Sizi mi kandırıyorlar? Siz mi taktikler uyguluyorsunuz boğalar? Tilki nedir? Ne istiyor tilki? Boğalar için tilki ne anlama geliyor? Evlilik, aile, yuva, kader çarkı bir de. Yani düzgün, düzgün, temiz, adaletli olmanız lazım. Böyle kurnazlık değil. Kurnazlık yapılırsa o çok karmaşık ilişkileriniz olacak. Burada sonuç olarak bu erkek herkesi böyle parmağında oynatacak arkadaşlar. Bir sürü kadın, annesi olur, kardeşi olur, ne bileyim arkadaşlar olur, eşi olur, siz olursunuz sevgilinizse. Eşinizse başka kadınlar olur, yine annesi, kuzeni, kardeşi, karmaşık bir durumlar. Ama burada tilki de ne diyor? Diyor ki düzgün. Yani Aziz diyor ki düzgün olmak lazım, temiz olmak lazım, elindekinin değerini bilmek lazım.
Elinize geçen bilgileri iyi değerlendirmek lazım. Teklifleri iyi değerlendirmek lazım. Temiz saf bir başlangıç yapmak lazım. Bilmiyorum artık arkadaşlar, sizin açılımınız biraz karışık geldi. Aslında değnek kralı özgürlüğüne düşkün insandır. Hep kendisini düşünür ilk başta. Keyfi isterse bir şey yapar, istemezse yapmaz. Onun için burada hep karşı koyacak bu insan, ne bileyim kendisini savunacak. İş ortağınızla anlaşabilirsiniz ama dediğim gibi direkt size bir şeyler gelmiyor. Bir zamana yayılacak bu durum. Evet arkadaşlar, artık kendi durumunuza göre bakın, değerlendirin. Bu tilki olmasaydı iyi bir enerjiler olurdu ama tilkinin olması biraz sıkıntı yaratıyor. Ve değnek kralı da böyle bir koltuğunda oturabilir, size vaatlerde bulunabilir, anlaşabilirsiniz, bir takım hediyeler elde edebilirsiniz ama bu hani böyle sizi çok büyük bir şekilde tatmin edecek bir durum değil. Geçici bir şeyler elde edebilirsiniz. Ondan sonra birkaç insan karışacak bu olaya, duruma. Artık Temmuz'da bakarız ne olacak, ne getirecek size Temmuz açılımları. Evet sevgili boğalar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.